İçinde yaşadığımız bu vahşi kapitalizm çağında geçmiş asırlarda yaşamış insanlara nazaran paraya her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var ya da böyle olduğuna bizi inandırdılar. Fakat öyle ya da böyle parayla saadet olmaz, para mutluluk getirmez gibi güzellemelere rağmen ister 1350 yılında yaşayın ister 2021 yılında zenginliğin hayata kattığı bazı kolaylıklar ve konfor olduğu da aşikar. Ünlü Fransız romancı ve oyun yazarı Françoise Sagan'ın da dediği gibi para mutluluk getirmez ama bir otobüste ağlamaktansa Jaguar'da ağlamayı tercih ederim. Madame François'ın benzetmesi komik elbette ama insanlığın acılarla dolu geçmişinden yükselen kadim bilgeliğin sesine de kulak vermek lazım. Tamam, konfor ve bazı kolaylıklar yadsınamaz fakat ben de paranın uzun süreli içsel bir mutluluğa tesirinin olduğunu düşünmüyorum. Bugünkü biyografi temalı videomuzda hiç beklemedikleri anda sürpriz bir şekilde zengin olan veya bir miktar paraya kavuşan insanların hikayelerini konu alıyoruz. Hazırsanız ilgisi var başlıyor. 1922 yılında Japonya'dayız. Ünlü bilim insanı Albert Einstein bir dizi konferans vermek üzere Japonya seyahatinde. Binlerce Japon sanki bir rockstar ülkelerine gelmişçesine Einstein'ı görmek için birbirleriyle yarışıyor. Hikayemiz Japon bir kuryenin Einstein'a mesaj iletmek üzere kaldığı Tokyo Imperial Otel'e gelmesiyle başlıyor. Mesajı alan Einstein adet olduğu üzere kuryeye bahşiş vermek için ceplerini yoklar. Fakat parası çıkışmaz. Dahiyane bir fikirle para yerine otelin antetli kağıdına iki not karalar ve kuryeye belki şanslıysanız bu notlar sıradan bir bahşişten çok daha değerli hale gelir diyerek verir. Einstein bu haliyle akıllı adam. El yazısının değerli hale geleceği yönündeki tahmininde haklıydı. Kuryeye bahşiş yerine verdiği sessiz ve mütevazi bir yaşam sürekli huzursuzluğa bağlı bir başarı arayışından daha fazla neşe getirir yazılı not 2017 yılında bir müzayedede tam 1.56 milyon dolara satıldı. Paranın nereden geleceği belli olmaz. 5-10 yenlik bahşiş yerine aldığınız bir not size 1,5 milyon dolar kazandırabiliyor. Tabii kuryenin ömrü vefa etmedi bu parayı almaya ama torunları için güzel miras oldu. Einstein ile benzer bir yöntemi bir başka dahi Nikola Tesla da kullandı. Nikola Tesla bir seferinde parası olmadığı için otele gizemli bir kutu bırakmıştı. Ömrünün sonlarına doğru finansal problemler yaşayan dahi bir otelden bir diğerine taşındığı zorlu bir hayat sürüyordu. Tesla 10 bin dolarlık borcuna karşılık otel yönetimine çok değerli bir icadını teklif etmişti: ölüm ışını.
Bunu saklayın ve yetkili biri gerekli önlemleri almadan asla açmayın diye de tembih etti. Ölümünden sonra kutuyu açması için MIT'den bir profesör görevlendirildi. John G. Trump, Donald Trump'ın amcası. Kendisi de bir mucit olan amca Trump, Tesla'nın dehasını bildiği için kutuyu açmadan önce hayatımın muhasebesini yaptım diye yazıyor anılarına. Fakat kutunun içinden ölüm ışını falan çıkmadı. Sadece birkaç hurda parça, Tesla'dan borcunu ödemek için küçük bir numara. Elektrikten anlayan adam tabii. Oteli de güzel çarpmış. Einstein kuryeye verdiği notların değerlenebileceğini tahmin etmişti ama bu yöntemi asla alışkanlık haline getirmedi. Yani bakkala bir not, kasaba başka bir not yazmadı. Çok cimri olduğu söylenen Salvador Dali ise bu yöntemi alışkanlık haline getirmişti. Bilhassa pahalı restoranlarda arkadaşlarıyla beraber yedikleri yemekleri bedavaya getirmenin bir yolunu bulmuştu Dali. Hesap geldiğinde ödeme için yazdığı çeke garsonun görebileceği bir şekilde çalışmalarından bir eskiz karalardı. Ellerinde Salvador Dali'nin çizimi bulunan işletme sahipleri belki değerlenir düşüncesiyle çekleri bankadan bozdurmuyorlardı. Dali de böylece birçok seferde yediğini içtiğini bedavaya getirmiş oluyordu. Yani bir düşünün, Salvador Dali mekanınıza geldi. 2 döner 2 kola yiyip 50 lira verdi ama paranın üstüne de bir şeyler çizdi. Harcar mısınız o parayı? Güzel yöntem. Herkes onun adını, neyi başardığını bilir. İnsanlık tarihinin en büyük kaşifi, en ünlülerinden biri. Einstein ile de dünya çapında popülerlik konusunda birincilik için çekişecek derecede bir isim: Neil Armstrong. Neil Armstrong'un berberi astronotun saçından bir tutamı 3000 dolar karşılığında bir koleksiyonere sattı. Koleksiyoner de en büyük saç koleksiyonuna sahip olmakla Guinness Rekorlar kitabına girmiş biri, boş adam değil. Fakat bu satış Armstrong'un hoşuna gitmedi. Eğer saçı geri vermez ya da kazandığı parayı bir hayır kurumuna bağışlamazsa berberi mahkemeye vermekle tehdit etti. Saçı geri alamayan berber el mecbur 3000 doları hayır kurumuna bağışladı. Berberin görüp görebileceği en ünlü müşteriyi 3000 dolar için kaybetmesi büyük salaklık. Yani düşünün, olayın geçtiği 2005 yılında günün kuruyla 3000 dolar sadece 4050 lira yapıyor. Hay be, ne günlerdi. Gördüğünüz gibi Japon kurye şanslıydı. Berber ve diğerleri aynı yolu izleseler de avuçlarını yaladılar. Çünkü sadece doğruları yaparak voleyi vuramazsınız. Biraz da talih gerekir. Carl Emil Pettersson İsveç'te 6 çocuklu bir ailede dünyaya geldi. Babası onları terk etti. El mecbur 17 yaşında tayfa olarak denizlere açıldı. Daha sonra Yeni Gine dolaylarında faaliyet gösteren bir Alman şirketinde çalışmaya başladı.
1904 yılında Yeni Gine'nin kuzeyinde Tabar Adası açıklarında gemisi battı. O sırada 29 yaşındaydı. Yüzerek adaya çıktı. Adalılar hemen etrafını sardılar. Pettersson tıknaz, gemide tayfalar arasında gücüyle nam salmış bir denizci. Ama karşılaştığı manzara karşısında korktu. Çünkü o bölgedeki denizciler arasında yamyam hikayeleri çok yaygın. Adalılar Carl Emil Pettersson'u yakaladılar ve krallarının huzuruna çıkardılar. Normal şartlarda akıbeti iyi olmayacaktı elbette. Fakat Yeşilçam senaryolarına taş çıkartan bir gelişme oldu. Kralın kızı Prenses Singto bu sarı saçlı, mavi gözlü beyaz adama aşık oldu. Singto ve Pettersson evlendiler. Okyanusta gemisi batıp yabancı bir adaya çıkan ve yerlilerce yakalanan, ya bunlar şimdi beni yiyecek mi, kesecek mi diye düşünen adam kayınpederinin ölümüyle ne oldu dersiniz? Kabileye kral oldu. Varan 1. Bağlantıları olduğu için yağ çıkarmakta kullanılan kurutulmuş Hindistan cevizi çekirdeği kopra ticaretine başladı. İşleri iyi gitti ve kendini hem de tebaasını zengin etti. Yerel geleneklere çok saygılı, kendisi için çalışan işçilerin üzerine titreyen bir adamdı. Adalılar tarafından çok sevildi. Ona Güçlü Charlie diyorlardı. Prenses Singto ile evliliğinden tam 9 çocuklu mutlu bir aile kurdu. Fakat karısı ölünce çocuklarına bakacak bir eş bulmak amacıyla İsveç'e gitti. Bir yıl sonra adalara geri döndüğünde tarlalar virane hale gelmiş, kurduğu iş bozulmuştu. Tekrar çok çalışarak işleri belli bir aşamaya getirse de sağlığı bozulduğu için daha fazla devam edemedi. Muhtemelen bu iyi kalpli, çalışkan adamın bahtını Allah bir kez daha açtı. Kralı olduğu adalarda bir altın yatağı buldu. Varan 2. Bugün Carl Emil Pettersson'un krallığını yaptığı ve altın yatağını keşfettiği adalar dünyanın en büyük altın yataklarına sahip. Mevlam verdi mi veriyor işte. Talihi bir kez daha dönen Pettersson bozulan sağlığı nedeniyle adalarda daha fazla yaşamayıp Avustralya'nın Sydney şehrine gitti ve orada hayata gözlerini yumdu. Genç bir tayfa iken gelecekle ilgili kim bilir ne planları vardı. Fakat hayat ona filmlere layık bir senaryo sundu. Paranın nereden geleceği hiç belli olmaz arkadaşlar. 100 kişiye sorduk, en popüler cevabı arıyoruz. Kısa yoldan zengin olma metodu söyleyin. Muhtemelen en popüler cevaplar piyango ya da miras olurdu. Biz piyango ile devam edelim. New Jersey'de yaşayan 56 yaşındaki Tayyip Suami o bölgede popüler bir market olan ShopRite'dan 5 dolara portakal suyu alıyor. Karısı ya ne 5 dolar veriyorsun, BİM'de 2,5 dolar bunlar diyerek portakal suyunu iade etmesi için adamı markete geri gönderiyor. Müşteri hizmetlerine giderken Tayyip'in gözüne Amerika'nın bir nevi sayısal lotosu olan Powerball standı ilişiyor. Portakal suyuna verdiği 5 doları iade edip yerine 2 tane Powerball kuponu alıyor.
Hikayenin bundan sonra nasıl geliştiğini tahmin ettiniz değil mi? Portakal suyunu iade edip Powerball kuponu alan Tayyip Suami 315.3 milyon dolarlık büyük ödülün sahibi oldu. Gördüğünüz gibi Tayyip Suami hiçbir gizlilik önlemine başvurmadan ödülünü alırken gülücükler saçıyor, basına portakal hikayesini anlatıyor. 315 milyon doları duyan Amerika'nın her neviden dolandırıcısı adamın peşine düşmüş olmalı. Dünyada bu tür büyük ödülleri kazananlar basının karşısına maskeyle çıkmayı tercih ediyorlar. Dolandırıcılar ve hayali akrabalardan korunmak için güzel bir yöntem. 1984 yılında polis memuru Robert Cunningham, New York'ta müdavimi olduğu bir pizzacıda garson hanıma bahşiş vermek yerine cebimde bir loto kuponu var, bunu beraber dolduralım, eğer kazanırsak bölüşürüz diyor. 1 dolarlık oynuyorlar ve 6 milyon dolar kazanıyorlar. Burada polis memuru abimizin dürüstlüğüne dikkat çekmek istiyorum. İstese tek başına o parayı alır, bir daha da o restorana asla gitmeyebilirdi. Ama o böyle yapmadı ve söz verdiği gibi parayı bölüştüler. Mesela başka bir hikayede Sandra isimli Amerikalı bir kadın lotoda 1 milyon dolar ikramiye çıktığını kocasına söylemedi ve adamı apar topar boşadı. Şüphelenen koca eşinin durumunu araştırdı ve 1 milyonluk ikramiyeyi kazandığını öğrendi. Durumu mahkemeye taşıdı ve mahkeme evlilikte kazançlar ortaktır ilkesine dayanarak kadının eski kocasına 500 bin dolar ödemesine hükmetti. Genelde erkekler parayı bulunca eşlerini boşar ama abla 1 milyon doları kiminle yemek istersiniz sorusuna B yanıtını vermiş.
Hafta sonunu kimle geçirmek istersiniz? A. Eşinizle mi? B.
Polis ve garson arasındaki hikaye Amerika'da çok ses getirdi. Hem çokça haberlere konu oldu hem de 1994 yılında Nicolas Cage ve Bridget Fonda'nın başrolünde oynadığı Size de Çıkabilir filminde esin kaynağı oldu. Film polis memuru ve garson kızın aşk hikayesine odaklanıyor olsa da gerçekte polis memuru Robert Cunningham ve garson Phyllis Penzo evliydiler ve arkadaşlık dışında bir ilişkileri olmadı. Gerçekleri Hollywood'dan değil, bizim kanaldan öğrenmekte her zaman fayda var. Sıradaki gökten para yağıyor hikayemiz imzaladığımız her sözleşmeyi okumamız gerektiğini anlatıyor bize. Seyahat sigortası satan Amerikalı Squaremouth firması insanlığın ortak paydası olan okumadan onaylama hastalığımıza dikkat çekmek için hoş bir kampanya düşünmüş. Şirket yaklaşık 4000 kelimelik poliçenin 7. sayfasına eğer burayı okuduysan bize ulaş 10.000 dolar kazanabilirsin gibi bir ibare eklemiş. Kendilerine ulaşacak ilk kişiye bu ödülü vermeyi hedeflemişler. Şirket kampanyayı tasarlarken bir yıllık süre koyuyor ve eğer başvuran olmazsa parayı falanca hayır kurumuna bağışlarız gibi de bir madde ekliyor.
Muhtemelen kampanyanın uzun süreceğini, belki de bir yıl sonunda kimsenin başvurmayabileceğini düşünüyorlar. Ama daha yarışmanın başladığı gün seyahat sigortası poliçesi satın alan Donald Andrews tüm metni okudu ve ödülü fark etti. Tüketici ekonomisi mezunu lise öğretmeni Donald Andrews ister dijital olsun ister basılı koltuğuna kurulup her türlü sözleşmeyi sonuna kadar okuyan bir manyak. Hatta kendisi de öğrencilerine test hazırladığında sınav talimatlarına 5 numaralı soruyu 3 kez daire içine al ve ekstra 10 puan kazan gibi maddeler ekleyecek kadar bu işe tutkun biri. Yeryüzünde 10 bin dolarlık bu ödülü bu hanımefendiden daha fazla hak eden biri yok. Bu hikayeden çıkarılabilecek ders hem hukuken başımızın belaya girmemesi hem de bir 10 bin dolar toka edebilmek için her türlü sözleşmeyi okumamız gerektiğidir. Yani. Adamın biri, ismi belli değil, Amerika'da mahallelerde yapılan garaj satışlarından birinde 3 dolara bir kase alarak evine gelir. Bir süre tozu alınan basit bir dekoratif nesne olarak evde ikamet ettikten sonra aile evlerine gelen birilerinin yönlendirmesiyle kasenin önceki sahiplerinin kökenleri konusunda bir araştırma yapar. Akabinde uzmanlara gösterilen kasenin 10 veya 11. yüzyıla ait Çin'i yöneten Kuzey Song Hanedanı'na ait bir parça olduğu ortaya çıkar. Hatta öyle ki türünün son örneği bir kase, dünyada benzer bir kase daha var, o da British Museum'da sergileniyor. Değerini buradan anlayın. Müzayede firması 200-300 bin dolarlık bir gelir beklentisiyle kaseyi satışa sunuyor. 5 teklif içerisinde Çin sanat eserlerinde dünyanın en önemli ismi İstanbul doğumlu Giuseppe Eskenazi 2.2 milyon dolarlık teklifle eseri satın alıyor. Eskenazi profesyonel bir art dealer, sanat tüccarı diyelim. Denilen o ki kaseyi muhtemelen multimilyoner bir Çinli ya da Çin hükümeti adına satın aldı. Gördüğünüz gibi 3 dolara alınan bir kase size temiz bir 2 milyon dolar kazandırabilir. Sadece doğru yere bakmalı ve biraz da şanslı olmalısınız. 2.2 milyon dolara burun kıvırmış olabilirsiniz. Ne olacak? Bir ev, bir araba, bir de dünya turu, para bitti gitti. Hay hay, sıradaki hikayemizde meblağı biraz daha büyütüyoruz. İki İngiliz kardeş ölen ebeveynlerinin evini temizlerken üzerinde balık resmi bulunan yaklaşık 40 santim yüksekliğinde bir Çin vazosu buldular. Evde buldukları diğer Çin seramikleriyle birlikte vazoyu bir müzayede firmasına götürdüler ve orada bulunan bir danışman vazoyu 18. yüzyıl imparatoru Qianlong'un saltanatına tarihlendirdi ve vazonun imparatorluk ailesine ait olduğunu gösteren bir mührü de onayladı. Vazonun 1.3 milyon ile 1.9 milyon dolar arasında satılacağı tahmin ediliyordu. Ancak 30 dakikalık bir ihale savaşında 85 milyon dolara satıldı ve bu Çin sanat eserleri için yeni bir rekor satış olarak tarihe geçti.
Peki kardeşlerin evde buldukları diğer seramikler? Onlar 65 dolar değerinde çakma eşyalardı. Muhtemelen bu vazo da bir önceki hikayemizde olduğu gibi değeri bilinmeden elden ele gezip durmuştu. Bu hikayede şu soru aklınıza geliyor mu? Çin İmparatorluğu'nun hazinesine ait bir vazo nasıl oluyor da İngiltereli orta sınıf bir ailenin evinden çıkabiliyor? Bana kalırsa %99 ihtimalle Afyon Savaşları neticesinde bizdeki kapitülasyonlar benzeri anlaşmaları zorla dayatarak o zamanki Çin İmparatorluğu'nun gırtlağına çöken İngilizlerin Çin sarayından çaldığı, yağmaladığı parçalardan biriydi bu vazo. Diğer hikayemizdeki kase gibi zaman içerisinde ne olduğu, nereden geldiği unutularak değersizleşti. BBC'nin haberinde belirttiğine göre her ne kadar alıcısı gizli tutulsa da bu vazo için 85 milyon dolar ödeme yapan, yağmalanmış tarihini koruma altına alan Çin hükümetiydi. Sıradaki hikayemiz değerleri yağmalanmış bir başka medeniyeti konu alıyor. Aslen marangoz olan Lauren Kreiser geçirdiği trafik kazası sonucu sakatlanmış, bir bacağı kesilecek durumda bir yılda diyalize bağlı olarak yaşamış. Çalışamaz hale geldiği için bakamadığı çocuklarını anne babasına göndererek kiraladığı bir kulübede kendisine kalan 200 dolar sakat maaşı ile yaşamaya çalışıyormuş. Televizyonda antika ürünlerin alınıp satıldığı bir programı izleyen Lauren, ki ben de bu abinin programına hastayım, Navajo yerlilerine ait bir battaniyenin 500 bin dolara satıldığını görür. Ekrandakini dolapta duran babaannesinden yadigar battaniyeye benzetir ve televizyonun yanına getirerek programdaki battaniye ile kendisininkini karşılaştırır. Belki benimki de bir 5000 dolar eder diye düşünür. Lauren Kreiser battaniyeyi alıp antikacı dükkanlarını gezmeye başlıyor. 6 aylık titiz bir incelemeden sonra battaniyenin Navajo şeflerine ait dünyadaki en kaliteli ve en nadir battaniyelerden biri olduğu ortaya çıkmasın mı? Evet, çıksın. Sonuç 1,5 milyon dolar. Aylık 200 dolara yaşamaya çalışan bir adam için süper para. Parayı bulduktan sonra hemen altına Dodge Challenger ve Harley Davidson'ı çekmiş. Ya bol bulunca hemen Harley Davidson'ı sürmene gerek yok ki Lauren'cığım. Altına yatır, bir daire al, kira gelirin olsun. Ah ah. Doğru zamanda doğru yerde olma şansı da sizi servet sahibi yapabilir. Ama tabii ki doğru kararı da vermelisiniz. Yoksa ortalık dedeme Boğaz'da yalı teklif etmişler, orada oturulmaz diye almamış hikayeleriyle dolu. Sosyal Ağ filmini izlediyseniz Napster'ın kurucusu Sean Parker'ın Facebook'a yanladığı sahneleri hatırlarsınız. Parker, Facebook'un değerini erkenden anlayan akıllı bir adam. 2005 yılında yeni kurulmuş bir şirket olan Facebook'a başkan olduğu sırada ofise duvar resimleri yapması için işlerini beğendiği grafiti sanatçısı David Choe ile anlaşıyor. Choe o dönem için işlerine yüksek fiyat çekiyor, Parker da kabul ediyor.
İş bittiğinde Parker, Cho'ya ödemesini isterse nakit olarak, isterse Facebook hisse senedi olarak yapabileceğini söylüyor. Bana kalırsa sen hisse senedini al diye de akıl veriyor. David Choe internet işlerini hor görmesine ve Facebook'u da saçma bulmasına rağmen işte zengin olacak ya, peki diyor, hisse senedini alayım. 2005 yılında hisseleri tercih eden David Choe, Facebook 2012'de halka arz edildiğinde yaklaşık 200 milyon dolarlık bir servetin sahibi oldu. O gün hisse başı 38 dolar olan fiyat bugün 350 dolar civarında. Choe eğer hisseleri elinde tuttuysa herhalde şu sıralar milyarder olmalı. Evet, bu videoluk bu kadar. Kanalın ismini değiştirdim. Artık İlgisi Var adını kullanacağım. Polemikler ve biyografiler iki ana kategorimiz olacak. Bilim, tarih, sanat, spor çok geniş bir alanda içerik üretebileceğim. Eğer burada yeniyseniz abone olmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Motivasyon en büyük yardımcım. Hoşça kalın.